Basit bir dikkatsizlik bazen ölümcül bir hataya, hatta ölümcül bir karşılaşmaya neden olabilir. Bu tür durumlar her gün hayatımızda karşımıza çıkmaktadır. Her zamanki rotayı değiştirmek, bir kafeye uğrama veya normalden bir saat sonra kalkma kararı, kaderin beklenmedik bir cilvesi için yeterli olabilir. Ancak yaşlı bir kadın söz konusu olduğunda yanlış çevrilmiş bir numara, uzun süredir devam eden sorununu çözmek ve hatta tüm hayatını değiştirmek için yeterliydi. Ama ilk önce New Mexico, Albuquerque'de bir bahar günü Bernice adında yaşlı bir kadının başına geldi. Telefonla sipariş vermek için karar verdi. Mesele şuydu ki bazı sağlık sorunları nedeniyle yaşlı kadının acilen dengesini korumasına yardımcı olacak bir cihaza ihtiyacı vardı. Çok önemli bir etkinliğe katılabilmek için bir yürüteç alması gerekiyordu. Bernice zaten evin içinde hareket etmekte zorlanıyordu. Bu yüzden yaşlı kadın sonunda yürüteci almaya karar verdi. Ancak sıradan bir sipariş gibi görünen bu siparişin çok yakınında olacağını hayal bile edemezdi. Sabah uyandığında Bernice, tıbbi malzeme mağazasını aramayı denedi ancak yolda bazı zorluklarla karşılaştı. Yaşlı kadın hattın diğer ucunda mağaza danışmanı yerine bir telesekreter duydu ve dinlemeden makine tarafından kesildikten sonra belirli bir yürüteç modelini satın alma niyetini dile getirmeye başladı. Yaşlı bayan numarayı üç kez daha çevirdi ama bütün aramaları cevapsız kaldı. Sonra Bernice sesli postayı kullanarak bir geri arama yapılmasını isteyen bir mesaj bıraktı. Bernice'nin tıbbi malzeme mağazası yerine bölge savcısının ofisini aradığını öğrenince muhtemelen çok şaşıracağını söylememe izin verin. Ancak yanlışlık, kadının yaşlılığından kaynaklanan basit dikkatsizlikten dolayı bilmediği bir numarayı çevirmesi, son hanede bir hata yapması nedeniyle oldu. Ancak böyle bir durumda genellikle olan şey, çoğu durumda böyle bir mesaj hiçbir tepki almazdı. Ancak bu sefer değil, hattın diğer ucunda yaşlı kadının yaptığı bir hata olarak ilk aramaları savcılık ofisi yetkilileri aldı. Ancak dördüncü mesajı duyduktan sonra müfettiş Kylie Herstock telefonu hoparlöre aldı ve meslektaşlarını bu şaşırtıcı mesajı dinlemeye davet etti. Bu yüzden fazla düşünmeden ve yaşlı kadını sakinleştirmek isteyen Kylie onu geri aradı ve tam olarak neye ilgi duyduğunu sordu. En şaşırtıcı şey kendisini oranın müfettişi olarak tanıtmamasıydı. Bu yüzden yaşlı bayan Bernice ile kimin konuştuğundan şüphelenmedi bile. Bu aramadan sonra mağaza çalışanıyla konuştuğunu düşünerek yürütecin tam modelini ve fiyatını belirterek siparişini kibarca tekrarladı. Kylie bu fırsatın çok faydalı olabileceğini fark etti ve meslektaşlarına iyi bir şey yapmalarını ve yaşlı bayan için bir sürpriz düzenlemelerini ve ona yürüteç olmayı önerdi.
Meslektaşları oy birliğiyle bu fikri desteklediler. Ve hemen ertesi gün kadının tepkisini görmek isteyen sekiz kişi hediyeyle Bernice'nin kapısında durdu. Ve yaşlı kadın kapıyı açtığında beklendiği gibi tepki verdi. Yaşlı kadının ziyaretlerinin amacını anlaması biraz zaman aldı. Tüm bu insanların neden evinde olduğunu anlayamadı. Ama ona belgelerini gösterip yürüteci çıkardıklarında sonunda neler olduğunu anladı ve elbette Bernice bölge savcılığını ısrarla aradığını fark edince çok utandı. Bu insanların talebini ücretsiz olarak yerine getirmeye karar vermesi onu şoke etti. Hatta onlara yürüteç için para teklif etmeye çalıştı. Ancak çalışanlar yüzlerindeki bir gülümsemenin kendileri için en iyi ödül olduğunu söylediler. Bernice gerçekten mutluydu. Çünkü artık çok sevdiği torununun düğününe hiçbir engel olmadan gidebilirdi. Savcılık çalışanlarının yaptıklarından çok etkilenmişti. O gün onlara çay ısmarladı. Ardından misafirleri yaşlı kadına düğünde iyi vakit geçirmelerini dileyerek işe geri döndüler ve eğer başka bir şeye ihtiyacı olursa her zaman hizmetinde olduklarını eklediler. Yaşlı kadının oğulları ve torunları bu durumu öğrendiklerinde kenarda duramadılar ve gazetecilere bu inanılmaz olayı anlattılar. Ancak avukatlar insanlara yardım etmenin aslında asıl görevlerinin olduğuna itiraz ettiler. Arkadaşlar, birbirlerine karşı nazik olmanın her zaman önemli olduğunu ve o zaman dünyanın daha iyi bir yer olacağına emin olun.